Görevden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk soruşturmasında tutuklanmasının ardından CHP Genel Başkanı Özgür Özel tarafından 2 Nisan'da tüm tüketimi durdur, hiçbir şey satın alma çağrısı yapılmıştı. Kocaelili vatandaşlar boykot için ne düşünüyor sorusunu Kocaeli TV halka sordu.
Nisan boykotunu doğru bulmuyorum. Çünkü bu yaşanan hukuki bir süreç. Hukuki süreçten kaynaklı bir konuyu böyle bir eyleme getirilmesi, boykot edilmesi ülkenin ekonomik anlamda bir dinamit koymaktır. Doğru bulmuyorum.
Hani herkesin kişisel ihtiyaçları var. Evet, hani İmamoğlu'nun tutuklanmasına ben kendi şahsi fikrim olarak asla şey yapmıyorum. Hani hoş bulmuyorum, doğru da bulmuyorum. Ama insanlar bir şekilde alışveriş yapıyor, bir şekilde hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Bence benim kişisel görüşüm yanlış bir şey. Yani yapılmaması gereken bir şey. Yani bu partisel bir şey değil aslında. Halk için, yani ülke geneli için bence yanlış bir şey. Yani bir de yani hastaları olanlar var, acil ihtiyaçları olanlar var. İşte efendime söyleyeyim ya, belki bugün izni olup dışarı çıkıp bir şeyler yapmak isteyen insanlar var. Yani bir günlük boykotla kendini de kurtaramazsın. Yani ne oldu şimdi bir günlük boykot yaptığın zaman İmamoğlu'nu içeriden mi çıkarttılar? Hayır. Ya da işte efendime söyleyeyim ülke mi battı ya da insanların tüm hayatı mı durdu? Hayır. İnsanlar şu an göründüğü gibi zaten hala dışarıda gezmeye devam ediyorlar.
Alışveriş yapmalı. Yani bu ben bu gezi parklarda diyeyim ne olursa olsun seçim gelir sandık olur, herkes tepkisini gösterir. Kim gelir kim gider. Vatan için hayırlı uğurlu olsun derim. Ben seçim olursa seçim olsun derim bir an önce. Yoksa bu alışveriş boykot hepimiz eğer bu ülke insanıysak bence yanlış yani. Birbirlerini vurup kırmak, dökmek, parçalamak, tepki yani etki tepki bir doğru bir laf var. Sonuç yani ben gerek duymuyorum böyle şeylere yani. Ha, yanlış yani.
Açıkçasını söylemek gerekirse bir halk olarak yani sağlıklı bulmuyorum. Zaten çoğu şey onların elinde. İsteyen istediğini yer, isteyen istediğini yerde gezer. Bir fark yok yani benim açımdan.
Millet yine kendi alışverişinde. Hiç kimse bunu dikkate almıyor.
Bence doğru değil. Millet alışveriş yapması lazım. Bence yanlış.